Arkadaşlar merhabalar. Her geçen gün sınava daha da yaklaşıyoruz. Gerçekten az bir süre kaldı. Gerçekten büyük konu eksiklikleri olan öğrenciler için bu videoyu çekiyorum. Bu konuları hızlı bitirmenin taktiği nedir, stratejisi nedir? Gerçekten işe yaranmış, kanıtlanmış bir taktiklerden bahsedeceğiz. Sürekli soruyorsunuz hocam bu konuları nasıl yetiştireceğiz diye. Şimdi bunun cevabını verme zamanı. Arkadaşlar öncelikle bahsedeceğim şey gerçekten yanlışlar üzerinden giderek bir konu eksiği kapatma noktası. Yani bir konu çalışmasını yaparken arkadaşlar nasıl ilerleyeceğiz bundan bahsediyoruz. Yani burada arkadaşlar yaptığımız şeyler çok normal şeyler değil zaten. Bunları yaptığınız zaman, kendiniz uyguladığınız zaman anlayacaksınız. Ve özellikle konuları tam bitirme yanılgısı üzerinde ki bununla alakalı detaylı bir videom var. Bunu anlattığımı, farklı örnekler verdiğimi, öğrenme metotları noktasında, verimli çalışma metotları noktasında bilimsel örnekler vererek anlattığım bir videom var. Onu gidip izleyebilirsiniz. Bu konuları tam bitirme yanılgısına sahip olan mükemmelliyetçi öğrenciler için söylüyorum. Yani bir konuda atıyorum çok az bir eksiğiniz kalmış ya da atıyorum on deneme sonunda ilk defa diyelim yanlış yaptınız ama o konuya takıntılısınız. O kadar büyük konu eksikleri durarken gidip siz hala T Y T'de bitirdiğiniz bir konuyu sırf bir tane yanlış yaptınız diye takıntı haline getirip tekrar tekrar çalışıyorsanız bu öğrencilerin uygulaması biraz zor olacak. Çünkü buradan arkadaşlar kesinlikle rahat bir şekilde olmamız ve hani çok kafaya takmadan yanlış yapsak bile devam etmemiz, sabırla, istikrarla bunu uygulamamız gerekiyor. Bundan bahsedeceğim. O yüzden ilk başta yapacağım uyarı, mükemmelliyetçiyseniz, böyle bir yanılgınız varsa gidin o videoyu izleyin. Bu noktada neden bu şekilde çalışmalıyız, eksikliklerimize neden böyle bir bakış açısıyla bakmalıyız, e, o videoyu izleyin. Ondan sonra bu videoya devam etseniz daha iyi olur. Ha zaten hocam benim böyle bir takıntım yok diyorsanız zaten kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ben detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar şimdi bu taktiği anlatmaya başlarken öncelikle bu taktik bazı konularda daha çok işe yararken bazı konularda da tam olarak işe yaramayabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu noktada konuları ve dersleri ikiye ayırmamız gerekiyor. Özellikle biyoloji gibi, fizik gibi, kimya gibi ya da atıyorum tarih gibi, edebiyat gibi, coğrafya gibi hem A Y T dersleri olabilir hem T Y T dersleri olabilir ki büyük ihtimalle de zaten siz hani bu videoyu izliyorsanız şu an bunu A Y T konularını hızlı bir şekilde bitirmek için izliyorsunuzdur bu videoyu. Ondan dolayı size şunu söyleyeyim. Özellikle bu derslerde daha çok işe yarar. Yani matematik gibi, geometri gibi soru tipi üzerine ki fizik de birazcık hani ortada kalıyor. Hani fiziği de sayabiliriz bu derslerin içinde. Bu dersler için arkadaşlar ya da bazı fizik konuları için bunu uygulamak zor olabilir. Özellikle elektrik gibi mesela hani bunu uygulamak zor olabilir ya da atıyorum kimyasal hesaplamalar, işte kimyasal tepkimelerde denge, enerji gibi konularda bunları uygulamak zor olabilir. Ama biyoloji konularının hepsi, işte kimya konularının işte tepkimeler hariç kalan kısımları, ezber kısımlar, işte edebiyat konuları, coğrafya konuları, tarih konuları, bunların hepsinde dil bilgisi kısmı, T Y T Türkçe'de, edebiyatta, bunların hepsinde uygulayabilirsin. Öncelikle onu söyleyeyim. Arkadaşlar ilk başta yapacağımız şey konuyu öyle atıyorum işte baştan sona işte video izleyerek gidip bir de o hocanın kitabını alarak oynatma listesi takip ederek falan çalışmayacağız, onu söyleyeyim. Burada arkadaşlar her konuyu hızlandırma yaparak çok iyi seçilmiş konu anlatım kaynaklarıyla, özetleriyle, yani nedir? Bak siz videoda izleyebilirsiniz. P D F de olabilir. Buna özel bir kaynak yok. Ama hocalarımızın yaptığı tekrar etmek amaçlı konu özet videoları, ünite özet videoları ya da atıyorum P D F'ler, işte formülleri içeren anlatımlar ya da atıyorum fasikül gibi, işte atıyorum nedir? Trigonometrinin mesela A Y T matematik fasikülü gibi hem soru içeren Mesela A Y T matematik trigonometrinin fasikülü gibi arkadaşlar. Hani bu tarzda fasiküller var. Bunlar konu anlatım. Mesela işte atıyorum nedir? Apotemi'nin trigonometri fasikülünde önce konu anlatımlar var. İşte örnek sorular var. Sonrasında da testler var gibi. Mesela oradaki anlatım özettir arkadaşlar. Ya da atıyorum çapın soru fasikülünde biyolojide mesela önce özet bir anlatım vardır. Ondan sonrasında şey vardır. Soru, sorular vardır. Hani bu gibi anlatımlar öyle şey değil yani. De biz baştan sona işte günde on saat konu videosu izleyelim falan. Bu gibi yapılacak şeyler değil. Öncelikle onu söyleyeyim ben. Gerçekten özet şekildeki konu anlatımları kullanabileceğimiz, hap bilgiler içeren, sürekli formülleri içeren bir konu anlatım olmak zorunda. Şimdi bunları okuduğunuzda tabii ki konuyu öncelikle yüzde yüz anlamayacaksınız, söyleyeyim. Bir test çözdüğünüz zaman büyük ihtimal yarısını da yanlış yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ya işte ben demek ki anlamadım, başa döneyim. Bunu yaparsanız yanlış yaparsınız. Öncelikle onu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu zaten dediğim gibi hızlı bir bitirme taktiği olduğu için özellikle biyoloji gibi derslerde bu yüzden çok işe yarıyor. Yani siz gidip de e, çok detaylı çalışma noktasında takıntınız varsa bunu uygulayamazsınız, beceremezsiniz, yani yapamazsınız. Çünkü neden? Kafa sürekli şey diyecek ya olmadı, işte böyle olmaz ki, işte yapamam ki gibi olmayacak arkadaşlar. Ben bunu hem kendi sınav döneminde denemiştim ve çok hızlı bir şekilde mesela işte iki ay gibi bir sürede biz bütün A Y T konularını çok rahat bitirmiştim. Hatta üzerine baya baya branş denemesi çözerek de full'e yakın yapmıştım ki iki aylık bir çalışmada A Y T'ydi. Full'e yakın yapmıştım. yetmiş dört net civarında çok rahat yapmıştım. Hani bunu neden söylüyorum? Çok kötü durumdayken, konuları sıfırdayken bile bunları uyguladığınızda öğrenme hızınıza bağlı olarak gerçekten çok iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Neden siz de yapmayasınız? Bence herkes bunu uygulayıp yapabilir. E nedir? Belki siz hani atıyorum hani müthiş bir şekilde ilerleyemezsiniz. Anladın mı? Ben de mesela benim de eksikliklerim, kusurlarım vardır. Hani belki ben de fullleyebilirdim belki ama fullleyemedim. Ama şunu demeye çalışıyorum. Yine de yetmiş netin üzerinde yapabileceğinizi çok rahat bir şekilde hani belli bir çalışmayla çok hızlı ilerleyebileceğinizi anlatmaya çalışıyorum. Mantıklı olana oynamak lazım. Yani ben seksen net yapacağım. Ben T Y T'yi fullleyeceğim. Arkadaşlar bunlar mümkün değil. Yani yüzde yüze oynamayın. Siz önce bir yüzde seksene oynayın. yüzde seksene bile oynasanız arkadaşlar T Y T için doksan altı net, A Y T için altmış dört net yapar. Yani yüzde doksana uygulayacak olsanız arkadaşlar T Y T için nereden baksanız yüz sekiz net yapar. A Y T için aynı şekilde arkadaşlar yetmiş iki net yapar. Hani bunlara oynamak bence daha mantıklı. Hani o yüzden bir konuyu yüzde yüz takıntı haline getirip böyle hani hep onu çalışacağım, onu çalışacağım diye uğraşmak yerine hani belli bir kısma odaklanın, pastanın büyük bir kısmını alın, hemen sonra önünüze bakın, diğer eksikliklere bakın. Çok daha mantıklı. O yüzden bu çalışmamızı yaparken takıntı içinde olmayın arkadaşlar. Bol bol yanlış yapın. Çünkü buradaki amaç şu. Burada öğrenme sürecine yaptığımız yanlışlar da dahil. Şimdi mesela örnek vereyim. Ben kendim biyoloji için bunu yapmıştım. Çok hızlı bir şekilde konuları bu şekilde bitirmiştim. Nasıl anlatayım? Öncelikle bir tane konu özeti içeren ki çapı kullanmıştım. Burada çapın e, biyoloji fasiküllerini. Belki siz de hani onu da kullanabilirsiniz. Farklı dersler için farklı kaynak seçmek, iyi bir plan yapmak burada önemli. Öncelikle onu söyleyeyim. Hem soru içeren, hem direkt soru tipleri üzerinden örnek sorular içeren, soru tiplerini içeren, hem de özet bir konu anlatımı olan bir kaynaktı. Siz de buna göre kendinizi farklı kaynaklardan olabilir, aynı kitapta olabilir, fasikül olabilir, başka bir şey olabilir. Siz seçebilirsiniz. Burada yaptığım çalışma şuydu. Hemen okuyordum hızlı bir şekilde. Öğrendiklerimi hemen küçük bir tekrar yapıyordum. Hemen ama böyle şey değil, hani böyle detaylı detaylı okumak, böyle not almak, böyle bir tane atıyorum bir sistem için on saatlik video izlemek falan. Hani bunlar değil yani biyoloji için. Çok daha hızlı bir çalışmaydı. Sonrasında bu çalışmayı yaptıktan sonra test çözmeye başladım ve testte yarısı yanlış çıkıyordu. Direkt belki yarıdan fazlası bazen yanlış çıkıyordu. Ama burada amaç şey değil zaten. Aa ben yanlış yapıyorum, gideyim konu anlatım çözmeye devam edeyim değil arkadaşlar. Hani konu anlatıma çalışmaya devam edeyim değil. Arkadaşlar bu arada tabii bu planları anlatıyoruz. Nasıl hızlı bir şekilde konuları bitirelim ya da atıyorum işte Hızlı bir şekilde net arttıralım. Bunları anlatıyoruz ama şimdi hani bunları o kadar detaylı anlatıyoruz. Bazen <laughs> arkadaşlarım da soruyor abi hani bu kadar uzun niye anlatıyorsunuz? Hani ya arkadaşlar bunun birazcık açıkçası uğraşmak gerekiyor. Hani siz bunlarla uğraşmak istemiyorsunuz. Hocam ben üşengecim, hani direkt bana hazır bir şey verin ben hemen uygulayayım yapayım derseniz bunlarla alakalı da hani uzun çalışmalarla hazırladığımız hem portalı da bir yandan hediye ettiğimiz satın alan arkadaşlarımıza çok uygun bir fiyatı olan programlarımız var. Programlarımızı da kesinlikle tavsiye ederim. İşte atıyorum otuz günde, yirmi bir günde, kırk beş günde bütün konuları bitirdiğiniz, tekrar yaptığınız, hatta konuları bitirmiş öğrenciler için de net arttırmak için kamplar bulunan, içinde denemeleri, analizleri ya da atıyorum detaylı branş denemesi kampları, yüklemeleri olan bir çalışma için arkadaşlar içinde branş denemeleri, yükleme çalışmaları ya da atıyorum işte de- detaylı analizler bulunan konuları bitirmiş arkadaşlar için de yaptığımız kamplar var. Bunları da kullanabilirsiniz. Eğer diyorsanız hani benim hocam hani bana hazır verin, ben hani direkt sınava çalışayım, bunlarla uğraşmayayım, analizdir, şudur budur, check-up'tır bilmem nedir, bunlarla uğraşmayayım derseniz bunları da satın alabilirsiniz. Size seçenek olarak faydalı olarak sunuyoruz arkadaşlar. Bunlarla ilgilenirseniz de aşağıya linki koyarız, oradan bakabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada yaptığımız çalışma şu. Yaptığımız yanlışları orada mesela bir bilgi öğreniyorsunuz ya, hemen onu not almak. Hemen onu öğrenmek. Aa bak ben burada şu yanlışı yaptım demek doğrusu buymuş. Çünkü siz orada öğrendiğiniz zaman, not aldığınız zaman bir sonrakinde büyük ihtimal yapmayacaksınız. Hani bu şekilde bu şekilde netlerinizi orada aslında on iki soruluk mesela diyelim ki bir test çözüyorsunuz. Onu altı yedi doğrunun üzerine attığınız zaman kendinizi o konuda zaten kurtarmışsınız demektir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ha on iki soruluk bir testte bir, iki, üç doğru yapıyorsanız zaten tamam gidin yine konu anlatım çalışın. Bu çok kötü bir rakam. Ama şunu demeye çalışıyorum. Yarı yarıya yapıyorsanız doğru yoldasınız. O testten öğrenebileceğiniz o kadar fazla şey var ki. Ki şunu da söyleyeyim. Bir test kitabı çözüyorsunuz mesela. on iki sorudan örnek verelim yine. Arkadaşlar siz on bir on iki doğru yapıyorsanız yanlış kitabı çözüyorsunuz demek. Ya o kitap çok kolay bir kitap ya da arkadaşlar yani siz çok bildiğiniz, zaten bildiğiniz, iyi olduğunuz bir konuyu çalışıyorsunuz. Bu da yani bu videoyu izleyen arkadaşlar büyük ihtimal hani çok iyi durumda değildir diye düşünüyorum. Netlerinden memnun değildir diye düşünüyorum ki özellikle o arkadaşlar için bu zaten yapılabilecek bir durum değil arkadaşlar. Hani kesinlikle eksikliklerinize odaklanmanız gerekirken neden hani zaten çok fazla doğru yaptığınız bir konuyu çalışıyorsunuz? Saçma. Gerçekten çok gereksiz bir çalışma olur. Vakit kaybı olur. O yüzden burada yaptığımız şey yanlışlarımızdan öğrenmek. Hani bu hızlı bir şekilde konuları bitirmek istiyorsanız hemen bir kere okudunuz, gittiniz hemen test çözmeye çalıştınız, yanlışlarından öğrendiniz, not aldınız, sonra onu gece yatmadan önce tekrar ettiniz. Günde iki üç tane sistem çok rahat bitirirsin. Mesela bu biyolojiden örnek veriyorsak eğer, ha bütün derslere de uyarlayabilirsiniz bunu. Diğer bütün ezber olan derslere uyarlayabilirsiniz. Amaç burada yanlışlardan öğrenmek. Yani öğrenme sürecini o soru çözme kısmı da, faslı da dahil. Sonra gidiyorsunuz arkadaşlar. Özellikle A Y T biyoloji için bunu kesinlikle tavsiye edebilirim arkadaşlar. Branş denemesi çözüyoruz. Hızlı bir şekilde, hani günde bir iki tane falan da değil. Böyle hızlı bir şekilde baştan sona bir branş denemesini tamamını çözüyoruz. Yani nedir mesela işte yirmi beş çarpı on üç, otuz çarpı on üç gibi otuz tane denemeyi aynı anda çözüyoruz. Ve çözdüğümüzde bayağı bir yanlışımız çıkıyor. İşte on üç soruluk bir denemede mesela arkadaşlar ortalama netimiz kaç oluyor? İşte altı oluyor, yedi oluyor. Bir sürü yanlış yapıyoruz. Zaten bilmiyoruz konuların, hani konuları da böyle üstün körü, yüzeysel öğrenmişiz. Arkadaşlar yanlış giden bir şey yok. Doğru yapıyorsunuz. Sıkıntı yok. Hani siz çalışmaya devam edin. Hani orada, orada vazgeçmeyeceksiniz. Orada pes etmeyin. Aa ben çok yanlış yapıyorum. Gideyim tekrardan bir tane daha biyoloji kitabı çözeyim. Ya ona vaktimiz yok zaten. Hani onu zaten unutun. Hani size anlatmak istediğim nokta şu. Burada amaç hızlı öğrenmek zaten. Günde üç tane sistem bitirmişsin. Tabii ki tam oturmayacak. Tabii ki bir sürü yanlış yapacaksın.
Olay burada branş denemesi. Bak ilk başta testte yaptık bunu zaten. Branş denemesinde de aynı şekilde yanlışlardan öğrenmek. Hani konu anlatımı çok hızlı tutmak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Her zaman için bunları yaparken o testte öğreniyorsunuz ya. Yanlışlar yaptınız, doğrusunu öğrendiniz, not aldınız diyorum. Branş denemesi çözerken de her bir branş denemesini bir test gibi düşünün. Doğru öğrendiniz. İşte çözdüğünüz branş denemesini doğru nasıl yanlışınızı kontrol ettiniz. Hemen yanlış yaptığınız soruları öğrendiniz. Yanınızda konu anlatım bulunsun. Hani diyelim ki mesela duyu organlarında bir yanlış yaptınız. İşte gözle alakalı mesela hemen oradan bir bakın. Gözü tekrar edin. Hani orada bir öğrenim gerçekleşsin. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani böyle o test çözme, branş denemesi çözme sürecine dahil bir öğrenme olsun. Sonra siz ortalama beş altı net yapıyorsanız hani o denemenin sonunda o kadar çok şey öğreneceksiniz ki. Çünkü hani diyorum ya, siz konu anlatımda vakit harcamak yerine komple bütün konuyu baştan sona öğrenmek yerine konuyu bir kere okudunuz, yüzde ellisini hemen öğrendiniz. Testlerde bunun yüzde ellisini doğru yapıyorsunuz. Sonrasında ikinci branş denemesi çözerken yanlışlardan öğrene öğrene onu altmış, yetmiş, seksene doğru çekiyorsunuz. Test çözümünü yapın. Zaten branş denemesi çözdüğünüzde yüzde elli doğru yapabilirsiniz. Bunu söyleyeyim çok rahat. Hani on üç soruda direkt altı yedi gelir zaten. Ondan sonrasında arkadaşlar yanlışlardan öğrene öğrene o branş denemesinde bunu yaptıktan sonra zaten bu netiniz yedi, sekiz, dokuza çıkacak. ona çıkacak belki. Bazen on bir, on ikide yapabilirsiniz. Yani bu o süreçte öğrenmeye dahil. Konu anlatım hep yanınızda. Her zaman öğrenmeye devam ediyorsunuz. Notlar almaya devam ediyorsunuz. Ve bunu denemeyi çözerken yapıyorsunuz. Deneme size çok iyi bir yön gösterici oluyor. Neden? Çünkü eksikliklerinizi direkt yanlış yaptığınız için biliyorsunuz. Hani gidip onu çalışıyorsunuz hemen komple ya işte ben bir tane branş denemesi çözüp bir tane sadece branş denemesi çözüp ya da T Y T için de olabilir, diğer bütün dersler için de olabilir bu. Bir tane deneme çözüp aa ben şu konuyu yanlış yaptım, şuradan eksiğim var demek mümkün değildir. Doğru bir analiz asla olmaz. Siz oradan zaten otuz tane deneme çözdüğünüz için arka arkaya hani bunu yapmak çok makul oluyor, çok mantıklı oluyor. Dediğim gibi matematikte bunu yapamayabilirsiniz. Neden? Çok fazla soru tipi var. Bir denemede çok fazla soru var. Hani bunu yapmak çok mümkün değil. Soru çözmek de uzun sürüyor. Hani konuyu çalışmak da uzun sürüyor. Matematik için bunu yapamazsınız. Fizikte bazı konular için mesela elektrik gibi konular için bunu yapamazsınız. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunu kalan bütün ezber olan biyoloji gibi, kimyanın işte sözel kısmı gibi ya da atıyorum edebiyat, tarih, coğrafya kısmı gibi bunları çok rahat uygulayabilirsiniz. Bol bol yanlış yapın, yanlışlardan öğrenin. Birinci branş denemesini de bitirdik. Test çözerken zaten öğreniyorduk. Birinci branş denemesini çözmeye başladık. Yarı yarıya net yapıyoruz. yüzde elli başarısızız öyle düşünün. Yani sürekli yanlış yapıyoruz ama öğreniyoruz. Orada atıyorum branş denemesini bitirdiniz. En fazla net kaybettiğiniz konulara bir bakın. Notlarınızı tekrar edin. Tekrardan şöyle bir okuma, özet geçme halinde tekrardan bir konu anlatıma bakın. Ama buna bakarken özellikle yanlış yaptığınız kısımları o branş denemesinden analiz edip ona göre bakın. Sonrasında ikinci bir branş denemesi çözüyoruz ve bu fullleyene kadar gidiyor arkadaşlar. Ki ben mesela benim fullleme sürecim şöyle oldu. Biyolojiyi dediğim gibi çok rahat bu süreçte fulllemiştim. Yani günde üç tane sistem bitiriyordum. iki haftada konuların hepsini bitirdim. Mesela bütün biyoloji konularını, A Y T biyoloji konularını bir iki haftada çok rahat bitirdim. Ama branş denemesi de çözme sürecine girdiği için yanında başka çalışmalar da yaptığım için, kimya ve fizik de çalıştığım için mesela hani bu çalışma birazcık tabii bir aya geçti, bir aya uzadı. Ama nedir mesela ben işte atıyorum işte bir buçuk haftada belki konuları bitirdiysem işte atıyorum bir günde branş denemesi, bir gün konu çalışması, bir gün branş denemesi, bir gün eksik konu çalışması gibi çalışmalarımı yaparken arkadaşlar e ne oldu? Ben test çözdüm. Yarı yarıya yanlış yapıyorum. Birinci branş denemesini çözdüm. İşte altı yedi net yapıyorum ortalama. Branş denemesinin sonuna doğru dokuzlara çıktım. sekiz dokuzlara çıktım. İkinci branş denemesini çözdüm. Bu sefer de netlerim on bir, on iki, on üçleri görmeye başladı. Yani bazen full çektiğim oluyor. Çok nadir oluyordu ama ortalamam on bir on iki arasında olmaya başladı arkadaşlar. Ve ne kadar hızlı öğrendim, ne kadar hızlı geliştim onu anlatmaya çalışıyorum.
Hani siz de bunu yapabilirsiniz. Ben yapıyorsam arkadaşlar siz çok daha belki kolay yapabilirsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden mutlaka bence deneyin ama bütün konularda, bütün derslerde işe yaramaz. Onu söyleyeyim. Yani nedir mesela işte geometride arkadaşlar işe yaramaz. Geometride soru tipi görmeniz lazım. Pratik yapmanız lazım. Günlük bir rutin çalışmanız lazım. Matematik keza aynı şekilde. Burada verdiğim örnekler çok daha aslında kendine has örnekler. O yüzden biyolojiye örnek verdim. Biyoloji için müthiş uygulanabilecek bir şey. Özellikle ya işte çok fazla konu var. Ben bunların hepsini nasıl ezberleyeyim? Arkadaşlar bedava netleri kaybedersiniz. Bedava. Yani o yüzden bu hızlı çalışmayı bence kesinlikle yapın ve yanlış yaptığınızda hani kaçmayın, korkmayın, vazgeçmeyin, pes etmeyin. Ya işte çok yanlış yaptım, bırakayım, bu çalışma olmadı, beceremedim. Hayır. Devam edin. Hani kendinizi zorlayın, sınırlarınızın üzerine gidin. O zaman gelişeceksiniz. Ve gerçekten gerçekten bunu sadece kendim de değil, birçok öğrencimizde denedik. Hani bir öyle bir eşik var ki yani o eşiği atlattıktan sonra kar topu etkisi siz inanılmaz ilerliyorsunuz. Hani kar topu da böyle küçücüktür. Siz onu atarsınız. Yani bunun ismi de var zaten. Hani snowball effect diyorlar. Hani siz o kar topunu atarsınız böyle küçüktür o. Yani gider mi gitmeyecek mi belli değildir. Ama belli bir eşikten sonra o kadar büyür ki yani bir çığ gibi arkadaşlar inanılmaz bir büyüklüğe gelebilir. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz konuya yüzde elli hakim olduktan sonra hani yanlış yapa yapa o kadar bir müddet sonra hani yanlış yapmaktan gocunmuyorsunuz ve o kadar fazla öğreniyorsunuz ki her yanlış size bir bilgi olduğu için böyle hani yutuyorsunuz. Sünger gibi bilgileri yutuyorsunuz. Eksikliklerinizi, yanlışlarınızı hemen öğreniyorsunuz ve inanılmaz bir gelişim oluyor. Yani dediğim gibi bir iki branş denemesi çözüp ya fullleyebiliyorsunuz. Hani bu kadar kolay yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Neden olmasın? Deneyin. Deneyin şansınızı. Hiç yoktan bence çok daha iyidir. Hani oturup da yani baştan sona bir konuyu doksan günde atıyorum bir dersin, A Y T dersinin konusunu bitirmek yerine bir de böyle deneyin. Neden olmasın? Bir deneyin şansınızı, bence kesinlikle işe yarayacak. Ya olmasa bile hani netinizi çok yükseltecektir. Olmasa bile netinizi çok yükseltecektir. O açıdan bence çok faydalı. Arkadaşlar bugünkü anlatmak istediğim taktik gerçekten farklı bir taktikti. Güzel bir dille size <laughs> anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Naçizane kendi tecrübelerimizi, bugüne kadar beş yüzden fazla öğrenciye koçluk yaptık. Onlarla alakalı tavsiyeler vermeye çalıştım. Onların tecrübelerini size aktarmaya çalıştım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.